Evet başladım.
Evet. Fil abi.
Ay!
<laughs>
Merhaba.
Ne oluyor?
Abi <laughs> ne biçim bu?
Lan.
Her gün fix olarak ağzıma yerim.
Zekalı. Fil abi. Fil abi.
Bir dakika kes.
Abi beni götünden sikiyorlar her gün.
Poyraz. Poyraz sana röportaj yapacak. İsim soyisim.
Ananın amı, pandanın panı.
Oy.
<laughs>
Ya o ses ne ya?
Evet nereden geliyorsunuz yarışmamıza Sayın POZKAN?
Diyarbakır.
Diyarbakır mı?
Diyarbakır.
Amına kodumun ki. Her neyse bu YouTube'a gidecek şimdi söyleyemem. Evet.
Diyarbakır.
Evet sorularımıza devam edelim.
Diyarbakır.
Yarışmamıza niçin katıldınız?
Oradaki kaçak elektrik kullanımı yüzde kaç? Kaç?
70'lerde ama kes sesini. YouTube'a bunu konuşmayacağız.
Sana sorma o zaman. Kardeşim kaç?
Ay, kaçak elektrik şeyini ben bilmiyorum.
Arda sen kaç çünkü ananı sikeceğim birazdan, tamam mı?
Bizim evde kaçak elektrikli çalışıyor yani.
Ya ne diyorsunuz?
Ekmek arası gene susanını sikerim. Ay pardon YouTube'a gidecektim.
Erdem sikerim.
<laughs>
Kedi kedi şey ekmeğin arasındaki sana diyorum amına koduğum ne oldu?
Geri zekalı.
Evet abi soru soracak mısın daha fazla?
Ha, tamam sorayım. Peki Diyarbakır'dan geldin de nerelisin abi?
İstanbul.
Stres altında çıkamadım.
İstanbul'un neresi?
Abi İstanbul'um abi. Abi. Abi İstanbul'um.
Esenyurt.
Beyler bu makara ne kadar devam ediyor böyle?
Doruk siktir git belanı sikerim tamam mı? Yarışmamızı bozma.
Vallahi sikerim götüne.
Parası.
Fil, fil, fil.
Şey,
O sözü bir daha söylesen Allah'ını seviyorum.
<laughs>
gelsene Erdem.
Söyleyemeyeceğim çünkü attım kendisini. Evet.
<laughs>
Al şunu, al şunu, al şunu.
Geri geldi <laughs> amına kodum.
Sikini getir. Seni kebap.
Ben Poyraz'a sorularıma devam ediyorum.
Aa son kişi, son kişi.
Evet.
Roy son kişi.
Poyraz abi hayallerin neler?
Bak.
Poyraz kim?
Bize hayallerinden bahset.
Fil, fil, fil.
Kes sesini Doruk. Poyraz devam et.
Fil. Öldün sen çocuk.
Hayallerim
Amına koydum
Doruk okulda sikecek
25 yaşında güzel bir eskort olmak.
gerizekalısı.
<laughs>
Ne güzel ayarlar.
50'den aşağı mı peki Poyraz?
Hayalim çalma, hayalim çalma.
Oha, 90'lık var lan burada, hiç
O benim hayalim.
Seans başına 1000 lira istiyorum.
loot almadım. Oo.
Ananı sikeyim.
Aa, aa, bir kişi kaldı.
Kabile mi sikiyoruz amına kodum ne bin lirası?
Çünkü götüm altın kaplama.
Kanka benimki de bembeyaz.
Baklavanı götüme yersiniz.
Kanka son kişi bu.
Ben de gümüş diye şey yaptım aslında iyi para.
Evet.
Her neyse. Biraz ear rape yapabilir miyim? Anneme söver misiniz yoksa?
Burada altta.
Erdem.
Severim.
Dur.
Bir anda içimden
Fil Discord'da bir gif attım
Poyraz.
erkek çıkabilir yani bunu söylerken.
baksana. Discord'da attığım gife baksana. Discord'da attığım gife baksana Fil.
Nerede lan bu?
Siktirin gidin.
Burada burada.
Poyraz onlar rahatsız olmasın sana bir ear rape yapacağım. Bak Poyraz bak. Senin o sesini
Senin o sivilceli suratını boşalırım, yemin ediyorum boşalırım.
Oğlum yeter yeter, bağırmayın amına.
Aynen öyle. O sivilce falan bırakmam bile, haberin olsun.
Tamam.
O yeter, götüm
Pazartesi günü sen ve ailecek
Bet
ağrıyor.
ölüsünüz.
orospu çocuğu.
Doruk var ya, sana tek bir sözüm var.
Ailecek öldürdüm seni.
Sana tek bir sözüm var.
Oğlum bizim lafımız annesi öldü.
Git git hayattaki
Hepinizin anne zaten öldü.
Ya.
Kökünüzü kazıyacağım.
git hayattaki tek yoldaşların olan Lenin ve Stalin'le konuş. Orospu. Tamam.